Merhabalar, Hobizubi TV'ye hoş geldiniz. Uzun süredir video çekemiyorduk efendim maalesef. Kısa kesitlerle sadece videolar paylaşabildik. Bunun sebebi de gerçekten çok yoğunduk. Teşekkür ediyoruz bizi yalnız bırakmadığınız ve bizden alışveriş yaptığınız için. Siparişleriniz yine hızlı hızlı hazırlanıp hatasız bir şekilde size gönderilmeye çalışıyor efendim. Bugün size anlatacağımız üründen başlıyorum. Bugün size silikon emzik aksesuarlarını göstereceğiz efendim. Şu şekilde bunlar tamamen diş kaşıyıcıdır. Bebekte herhangi bir zarar göstermez efendim. Görüyorsunuz gayet de güzeldir. Onların dışında şu şekilde yine klipslerimiz mevcut. Görüyorsunuz efendim, açılmasında kapanmasında bir problem yok efendim. Şu şekilde görüyorsunuz. Onların dışında yine bu şekilde bir emzik klipslerimiz mevcut. Yine açılıp kapamada problem yaşanmaz efendim. Yaşamadan kullanabilirsiniz. Ürünlerimizde herhangi bir problem yok. Bu ürünlerimizde iade almaktayız efendim. Ondan yana da herhangi bir problem yaşamazsınız. Ama iade edeceğinizi düşünmüyorum efendim. Çünkü bu ürünler Türkiye'ye ilk biz getirdik ve buna rağmen gümrük zammına karşın hala fiyatlarımız aynı şekilde devam etmekte efendim. Siz değerli müşterilerimize görüyorsunuz, herhangi hiçbir problem yaşamadan da kullanabilirsiniz bebeklerinizde. Onların dışında sadece bunlar mevcut. Tabii ki bunlar değil efendim. Şu şekilde yine yapıştırılabilir tavşan kafası diyebiliriz efendim. Şu şekilde yine diş kaşıyıcımız mevcut. Onların dışında şu şekilde yine minik dondurmalar, çocuklarımızın dişlerini kaşıyabileceği aksesuarlar görüyorsunuz. Herhangi bir zarar, ziyan yok efendim. Yine emzik klipslerimiz. Böyle açıp kapatmamın sebebi görüyorsunuz ki herhangi bir problem olmadan kullanabileceğinizi göstermek efendim. Bunların dışında tabii ki de çeşit olarak çok çeşitimiz var. Bunlar normalde ahşap efendim, biz silikonlarını da getirttik ve gümrük zammına inat aynı fiyatlarda satmaktayız. Herhangi bir zam yapmadık efendim. Aynı fiyatlardan satışa devam etmekteyiz. Onların dışında şu şekilde yine unicornumuz mevcut. Yine çocuklarınızda verebilirsiniz ellerine, oynayabilirler. Herhangi bir problem yaşamadan da kullanabilirsiniz efendim. Ve bu ürünlerden Türkiye'de hiç yok diyebilirim. Zaten ilk getiricisi de biziz. Aldığınız yerde muhtemelen toptancısı bizizdir efendim. Yine bu şekilde görüyorsunuz arabalı Emzik klips efendim. Şu şekilde bizim yaptığımız örnek olarak gösterebileceğim ahşap ve silikonlardan oluşan ve harf boncuktan oluşan şu şekilde görüyorsunuz efendim. Şöyle gösterebilirim. Bu ahşap, şu ürünler silikon, bu ahşap, bu zaten harf boncuklarımız efendim. Şu ürünümüz de ahşap, bu ürünümüz de silikon ve bu da tamamen ahşap. Görüyorsunuz bu şekilde bir aksesuar yaptık efendim. Siz de dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu ürün numunedir. Bu ürünü satılmamaktadır efendim. Şu şekilde üzerine görüyorsunuz küçük prenses yazıyor. Onların dışında bu ürünlerimiz size paketli olarak gelmekte efendim. Şu şekilde görüyorsunuz. Hiçbir problem olmadan şu şekilde şurasında cırt cırtı var. Açıyorsunuz ve kullanmaya devam ediyorsunuz. Ürünlerimiz gayet kalitelidir. Fiyatlarımız da ürünlerimize nazaran gerçekten bedavadan biraz daha pahalıya vermekteyiz efendim. Onların dışında yine kaplumbağalarımızı görüyorsunuz. Tamamen kız çocuklar ve erkek çocuklar istediğiniz gibi kullanabilirler. Tamamen sizin çocuklarınızı düşünerek getirdiğimiz ürün. Bu da ahşap ve silikon karışımı. Yine şöyle tutup rahat rahat oynayabileceği. Buradaki açık ürünler tamamen numune ürünlerdir. Bu ürünlerin satışı olmamaktadır. Görüyorsunuz. Ürünlerimiz gayet kalitelidir. Herhangi bir problem yaşamadan kullanabilirsiniz. Yine şu şekilde emzik klipsimiz mevcut. Onların dışında aksesuarlarımız mevcut. Şu şekilde yine süslerimiz mevcut. Dondurmamız mevcut. Silikon olarak her türlü malzememiz mevcut efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sadece tanıtım amaçlı bir videoydu bu. Kendinize tekrardan iyi bakın efendim. Güzel alışverişler dilerim. Lütfen bizi ve kampanyalarımızı takip edebilmek adına bizi takipte kalın efendim. Instagram adresimizden, YouTube'umuzdan buraları bildirmekteyiz. Herhangi bir sorun anında WhatsApp'a yazarsanız WhatsApp'tan da size anlık geri dönüş yapılmaktadır efendim mesai saatleri içerisinde. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.